Kentsel dönüşümle beraber buradaki otopark problemini de ortadan kaldıracağız ama her boş bulduğumuz alanı değerlendiriyoruz. Kısmi de olsa, az araç bile almış olsa yine de bir dokunuş olması bakımından belli başlı lokasyondaki yerlerimizi otoparka çeviriyoruz. İşte on Nisan Polis Karakolumuzun önünde, Göç İdaresimizin önünde hemen Tokat Şehir Müzemizin hemen arkasında olan boş alanı da otopark olarak kullandık. Şimdi de hemen aşağıda boş bir alanımızı değerlendiriyoruz. Tahmin ediyorum oraya da yüz elli iki yüz aracın sığabileceği bir otopark planımız var. Her gördüğümüz boşluk alanı değerlendiriyoruz. Elimizden geldiği kadar çalışmalarımıza hız kazandırmaya çalışıyoruz. Kökten çözüm kentsel dönüşümle çözülecek. Artık sona gelindi.
yüz elli de orası alsa hani sekiz yüz elli dokuz yüze yakın araçlık bir otopark olacak. Zaten burayı yoğunluğu az da olsa alacak.
Yoğunluğu alır,
Ben az demiyorum, yine yarı yarıya alır.
Alır.
Tam anlamıyla almaz. Şimdi doğruyu konuşmak lazım ama yarı yarıya alacak.
Sözleşme imzalandı. Temel atmayla beraber inşallah sekiz ay, bilemediniz bir yıl içerisinde toparlayıp sağlıklı, sıhhatli, güvenilir konutlara vatandaşlarımızı ulaştıracağız. Biliyorum çok yorum gelecek. Birçok mahallede kentsel dönüşüme girmek istiyor. Ama bunlar yavaş yavaş başlayacak. Ama vermiş olduğumuz ilk söz kale etekleriydi. Onu da tutuyoruz.